Nako ipliklerinden herkese merhaba. Fonda görmüş olduğunuz bu güzel koca dev çiçekli hırkanın yapımıyla karşınızdayım. Bu hırkamızda sadece sekiz adet beyaz zemin renginde, e, spagetti kullandık. Diğer detaylarını da sadece birer renk kullandık. Hırka small ve medium bedenler için uygun salaş bir duruşu var. Sizler de ilmek sayılarını artırarak kendi bedeninize göre çok kolay ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Gelelim hırkamızın detaylarına. Hırkamızın bütününde nako spagetti kullandık. Şu an fonda da görüyorsunuz. Hem zemin olarak beyaz renk olarak nako spagettiyi kullandık. Hırkamızın zeminini oluşturacağız onunla. Hem de çiçeklerimizde, bu rengarenk çiçeklerimizde yine nako spagettiyi kullanıyoruz. Şöyle hemen zemin rengimizden bahsetmek istiyorum. Beyaz renk zaten ama renk kodunu yine de paylaşayım. iki yüz sekiz renk kodumuz, yüz gramlık altmış metrelik bir ip. yedi ila sekiz ile örebilirsiniz denmiş. Ben bu örgüde dokuz numaralı şişleri kullanıyorum. Şimdi hemen geçelim hırkamızın ölçülerine. Zamandan tasarruf etmek adına ben şu şekilde ölçüleri santim olarak hazırladım. Şöyle ekranda yakınlaştırayım. Bu şekilde benimle aynı ölçüleri yapmak isteyenler ekranı durdurarak, ekran görüntüsü alarak ölçülerine ulaşabilirler. Bu small ve medium bedenler için uygun. İlmek sayılarına geldiğimiz takdirde de arka bedenimiz elli ilmek başlıyoruz. Artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Daha sonra kesiyoruz. Yanlarda da arkanın yarı ölçüsünde başlıyoruz. Arkayı elli ilmek başlamıştık. Şimdi yanları da o yüzden yirmi beş ilmek başlıyoruz. yirmi beş ilmeği düz bir şekilde artırma eksiltme yapmadan yirmi üç santim oluncaya kadar örüyoruz. Şu an örgümüz düz olduğu için kıvrılma yapıyor. Ama ben bütün ölçülerini detaylı olarak ölçtüm. Sizlerle şu an paylaşıyorum. yirmi üç santim düz bir şekilde ördükten sonra bir tane kenardan kesme yapıyoruz. Bu V yaka görüntüsünü vermek için. Daha sonra sekiz dokuz sıra örüyoruz. İkinci kesmemizi yapıyoruz. Tekrar sekiz dokuz sıra örüyoruz. Üçüncü kesmemizi yapıyoruz. Yani yirmi beş tane olan ilmeğimiz, burada yirmi beş olarak başladığımız ilmeğimiz kısma geldiğimiz takdirde yirmi ikiye düşüyor. Bunların ikisini de aynı ölçülerde yapıyoruz. yirmi üç santim ördükten sonra sol tarafı soldan kesiyoruz. Sağ tarafı da bu sağ kısımdan kesiyoruz. Gelelim kollara. Kollarımızı bayağı böyle geniş balon kol şeklinde hazırladım. Şu kısımdan başlıyoruz. yirmi bir tane ilmek atıyoruz. yirmi bir ilmeği beş sıra lastik örüyoruz. Daha sonra da kol boyuna geçince bu kısımlarda artırma yapıyoruz. yirmi bir olan ilmeğimiz şu, e, kol boyuna geçtiğimiz ilk sırada kırk bire ulaşıyor. Yani yirmi tane artırma yapıyoruz ve bu kırk bir ilmeği artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüp kesiyoruz. Zaten ölçülerini biraz önce santim olarak da vermiştim. Bir tanesi hazır. Diğerini de birlikte yapalım istiyorum. Hemen şöyle ipimi alıyorum.
Evet, bu şekilde ipimi ayarlıyorum. Şöyle hemen bakın içinden geçiriyorum. Ve ilmek atarak başlıyorum. Kol için yirmi bir tane ilmek atıyorum. Ben şu an size sadece kolu göstereceğim. Ama örgünün bütününde aynı yöntemi kullanıyoruz. Hemen yirmi bir tane ilmeğimi atarak başlıyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. İlmeklerimi attım. Şimdi başlıyorum klasik bir ters bir düz lastik modeline. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. İlk ilmeğimi ters örüyorum. İkincisini düz örüyorum. Yani bir ters bir düz olarak örgümü devam ettiriyorum. Şu an örgünün arka yüzündeyim. Örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de aynı işlemi yapıyoruz. Bir ters örüyoruz, bir düz örüyoruz. Ters bir düz olarak örgümü devam ettirdim ve ilk sıramı tamamladım. Şimdi geliyorum ikinci sıraya. Bundan sonra önde ve arkada yapılacak işlem aynı. Düz gördüğüm ilmeği düz öreceğim, tersi ters öreceğim. Yalnız ilk kenar ilmeğimi artık örmeden alıyorum. Tersi ters örüyorum, düzü düz örüyorum. İlk kenar ilmeklerini örmeden alıyoruz. Evet, bakın bu şekilde lastik kısmımızı hazırlamaya başladık. Şöyle ilmeklerimi sayıyorum. bir iki sıra. Şu an iki sıra lastik uygulamış olduk. Bu şekilde toplamda beş sıra örelim. Daha sonra artırmayla karşınızda olacağım. beş sıra lastik modelimizi uyguladık. Şimdi geldik artık şu koldaki artırmayı yapmaya. Hemen başlayalım. Çok kolay kol artırmamız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bakın şu arada şöyle bir ilmek karşıma çıkıyor. Hemen şişimi geçiriyorum ve bunu şöyle çıkarıp düz olarak örüyorum. Artık çünkü ön yüzdeyiz ve örgümüzü düze çeviriyoruz. Sıradaki ilmeği düze çeviriyorum. Yine bakın iki, bir ilmek ördükten sonra aradaki hemen ilmeği şöyle çıkarıyorum ve düz olarak örüyorum. Bir tane örüyorum, bir tane aradan çıkarıyorum. Bakın bu şekilde şöyle çekiyorum ve direkt düz olarak örüyorum. Bir tane örüyorum. Şöyle açıyorum arayı, bakın buradan. Şu görünen ilmeği çekiyorum ve düz olarak örüyorum. Artırmayı bu şekilde yapıyorum.
Bakın aradan çektim. Düz olarak ördüm. Şimdi sıradakini tekrar düz örüyorum. Sıradakini düz örüyorum. Aslında bütün ilmeklerimi düze çeviriyorum. Çevirirken de şuradan ilmekler çıkarıyorum. Her ilmeğin sağından ve solundan. Bakın ipi çektim. Çekerken şöyle diğer şişime de takıyorum ve düz olarak örüyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerin arasından ilmek çıkarıyorum. Toplamda yirmi bir olan ilmek sayım bu şekilde kırk bire çıkıyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ettirelim. Artırmamı yaptım. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Bundan sonra hiçbir artırma eksiltme yok. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Örgünün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgünün ön yüzündeyim. Ön yüzde de yine kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve diğer bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. iki santime eriştikten sonra da örgümü keseceğim. Evet. Kol örgümüz de bu şekilde. Toplamda kırk iki santim ördükten sonra kesmemizi yapıyoruz. Şimdi bütün parçalarımız hazır olduktan sonra da yapacağımız işlem artık birleştirme kısmımız. Birleştirmemiz çok kolay. Bu şekilde ayarlayacağız. Dikmemizi yapacağız. Ben şöyle küçük bir tepe kısmında da dikiş size göstermek istiyorum. Hemen iğnemi takıp geliyorum. Evet, şu yanda yaka kısmında kesme yaptığımız yerler içte kalacak şekilde şöyle ucuca getiriyorum. Bakın tepe kısmını şöyle uçlarını birbirine denk getiriyorum. İğnemi alıyorum. Şöyle arkadan batıyorum. Şimdi bakın kapattığımız ilmekler var değil mi? Burada ve burada. Şimdi bunların dışta kalan kısımlarını dikeceğiz. Buradan battım. Şimdi geliyorum burada bakın karşıda dışta kalan kısma batıyorum. Tekrar karşıya geçiyorum. Bakın arkada dışta kalan kısma batıyorum. Buraya geliyorum. Dışta kalan kısma batıyorum. Tekrar karşıya dışta kalan kısma batıyorum. Tekrar buraya dışta kalan kısma. Şöyle bakın.
Evet, dikişimizi bu şekilde devam ettiriyoruz. Sonuna kadar dikeceğiz. Omuz kısımlarındaki dikişimiz bu şekilde. Bakın şöyle yakından da gösterelim. Evet. İki tarafı da omuz kısımlarımız aynı şekilde dikiyoruz. İki yanını da bu şekilde birleştirdikten sonra bakın şöyle gösterelim. Bakın bu şekilde birleştirdikten sonra şimdi geliyoruz kolların dikimine. Kolların dikiminde bir püf nokta söylemek istiyorum. Bakın bu şekilde genişçe bir kolumuz var değil mi? Bunu ikiye katlayıp şu kısımları belli bir mesafeye kadar diktikten sonra şöyle tepe kısmını bakın tam olarak ikiye katlıyorum. Kolların düzgün durması açısından bu çok önemli. Bu şekilde ikiye katlıyorum. Şu tam olarak ortalayıp şu kısmı işaretliyorum. Daha sonra geliyorum. Bunu tam şu tepe kısma dikiyorum. Bu şekilde dikerseniz eğer kol çok orantılı olacaktır ve gayet güzel bir duruş elde edebilirsiniz. Bakın bu şekilde tam denk getirip dikeceğiz. Hızın bütün detaylarını birleştirdikten sonra şimdi son aşamamız olan bu kenar lastiğinin yanlardan kenar lastiğinin yapımıyla devam ediyoruz. Şöyle bir misinalı şişe ihtiyacımız var. Yine aynı ipimizi alıyoruz. Şöyle bakın. İç kısmını çeviriyorum. Burada şu kenar ilmekleri, yani bir sırada örüp bir sırada atladığımız kenar ilmekleri değil de bir önceki sıradan ilmeklerimizi çıkaracağız. Hemen şöyle ipimi bir sabitliyorum. Daha sonra geçiyorum lastiğin yapımına. Evet bakın bu şekilde kenar kapama ilmeklerimden değil de ondan bir önceki ilmeklerden bu şekilde ilmek çıkararak lastiğimi yapmaya başlıyorum. Boydan boya bu şekilde bütün hırkamızın etrafından şu ense kısmı da dahil ilmeklerimizi çıkaracağız.
Hırkanın bütün çevresini bu şekilde bakın misinalı şişle geçtim, ilmek çıkardım. Şimdi geliyoruz lastik örgü modelini kurmaya. Aynı bu altta olan lastik örgü modelini devam ettiriyoruz. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için ters olarak örüyorum. Daha sonra bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde bütün örgünün etrafını bir düz, bir ters olarak örüyorum. Daha sonra beş sıraya ulaştıktan sonra da keseceğim. beş sıra bu şekilde lastik uyguladıktan sonra artık kapatma işlemine geçebiliriz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonraki düz, düzü düz ördüm. İlk ilmeği ikincisinin içerisinden geçiriyorum. Tersi ters örüp kapatıyorum. Düzü düz örüp kapatıyorum. Bu şekilde kapatırken çok sıkmayın, çok gevşek de bırakmayın. Aynı oranda kesmeye gayret gösterin. Evet, kapatmamızı bu şekilde tamamen yapalım. Şimdi geçelim çiçek yapımına. Bu kısım tamamen sizin zevkinize kalmış. Dilediğiniz renkleri kombinleyerek bu güzel çiçeklerden yapabilirsiniz. Şöyle bakın, gösterelim. Rengarenk çiçeklerimiz mevcut. Hemen yapımına geçelim. Çiçeğimiz iki renkten oluşuyor. Ortasındaki renkle başlıyoruz. yedi numaralı tığ kullanıyorum. Sihirli halkayla başlıyorum. Halkamın içerisine beş tane sık iğne yapıyorum. Sabitledim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğnemi yaptıktan sonra şu arkadaki ipimi çekiyorum. Halkamı daraltıyorum. Ve ilk yaptığım sık iğneye batarak ipimi çekiyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Toplamda bu kaydırdığımla birlikte altı tane sık iğnem olmuş olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane düğüm yapıyorum ve kesiyorum. İpimi şöyle arkaya gizliyorum.
Geliyoruz ikinci aşamaya. Yapraklarda istediğim rengi aldım. Bu şekilde bakın sabitledim. Daha sonra geliyorum. Herhangi bir sık iğneye batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Şöyle çekiyorum ve sabitliyorum. Şimdi üç tane zincirle yukarı çıkıyorum. bir, iki ve üç. üç zincirle yukarı çıktım. Aynı noktaya batıyorum ve bir tane uzatıyorum. Tekrar aynı noktaya batıyorum. Bir tane daha uzatıyorum. iki. Bir taraftan da doluyorum her seferinde. Batıyorum. üç. Doladım. Batıyorum. dört. Doladım. Batıyorum. beş. Doladım ve batıyorum. altı. Hepsini birlikte topluyorum. Bakın şöyle içten çekiyorum. Zincir çektiğim ilmek kenarda kalıyor. Şimdi hepsini birlikte tekrar sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum ve tekrar dibine batıyorum. İlmeğimi bu şekilde kaydırıyorum ve çekiyorum. Birinci yaprağımızı yapmış olduk. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. üç zincirimi çektim. Tekrar bakın bir sonraki sık iğneye batıyorum. Uzatıyorum. bir, doladım. Tekrar batıyorum. iki, tekrar doluyorum. Tekrar batıyorum. üç, tekrar doluyorum. Batıyorum. dört, doluyorum. Batıyorum. beş, doluyorum ve batıyorum. altı. Toplamda altı kere battıktan sonra şöyle içinden geçiriyorum. Kenardaki o zincirleri çektiğim ilmek kenarda kalacak. Daha sonra tekrar çekip sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrar dibine aynı noktaya bakın batıyorum. üç zincirle yukarı çıkıyorum. Bir sonrakine batıyorum ve aynı işlemi devam ettiriyorum. Bu şekilde toplamda altı tane yaprağımız olacak şekilde yapraklarımızı tamamlayalım. Geldim son yaprağın yapımına. üç zincirimi çektim. Yine bakın aynı noktaya batıyorum. Şöyle arkadan çekiyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve sabitliyorum. altı tane yaprağımızı yapmış olduk. Bir tane zincirle tekrar sabitliyorum ve kesiyorum. Bunu arkadan yaprağın ilk başladığım ipiyle birleştiriyorum.
Evet, yapraklarımız bu şekilde hazır. Şimdi geldik ortasının yapımına. Şu orta kısmı nasıl yaptık onu göstereceğim. İpimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra şöyle yukarı kaydırıyorum. İlmeğimi genişletiyorum. Doluyorum. bir. Batıyorum. iki. Doluyorum. üç. Batıyorum. dört. Doluyorum. beş. Batıyorum. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. on iki tane yaptıktan sonra şöyle hepsini çekiyorum. Sabitliyorum. Bir kez daha sabitliyorum. Ve tomurcuğum hazır. Şimdi hemen şöyle ipimi kesiyorum. Yerleştirmesine geliyorum. Şöyle aralardan bakın, şöyle boşluklardan sık iğnelerin içinden geçiriyorum. Arkadan çekiyorum. Geliyorum bu tarafa. Karşısına geçiyorum şöyle. Yine bir boşluk buluyorum. Ve buradan çekiyorum. Bu şekilde tomurcuğumu yerleştiriyorum. Geliyorum tekrar arkadan sabitliyorum. Evet, bu şekilde çiçeğimizi hazırlamış olduk. Şimdi bütün çiçeklerimizi hırkamıza dikme vakti. Sırada şimdi çiçeklerimizin yerleştirilmesi var. Ben birçoğunu diktim. Bir tanesini de sizlerle birlikte dikeceğim. Bakın iç kısmından göstereyim. Bu şekilde hiçbir şekilde iç kısımlarında bir renk belirtisi yok. Gayet güzel ve temiz. Şimdi birlikte dikelim. İpimi taktım iğneme. Şöyle bakın alttan geçiriyorum. Geçirdikten sonra dikeceğim yeri şu şekilde denk getiriyorum. Herhangi bir yere şöyle bakın alttan batıyorum, çekiyorum. Aynı noktadan tekrar batıyorum ve çekiyorum. İp çok kalın olduğu için çok fazla aşağıya batmıyorum. Normal bir şekilde batmak benim için yeterli oluyor. Buna dikkat ederseniz iç kısım gayet temiz görünür. Bakın bu şekilde farklı bir renk olmasına rağmen bakın hiçbir şekilde belli olmuyor. Sadece şu kenarlarına batıyorum.
Evet, bu şekilde dikiyorum. Sadece kenar kısımlarına batarak bu şekilde dikişimi yapıyorum. Çiçeğimizin dikimi bu şekilde, gayet basit ve gördüğünüz gibi gayet temiz çalıştık. Evet, çiçeklerimin tamamını yerleştirdim. Bakın görünümü bu şekilde. Şöyle ön kısma iki tane, birer tane yanlarda, birer tane bu omuz kısımlarında olmak üzere dört tane çiçek yerleştirdim. Kollarda bakın şu şekilde yine bir tane tepede, bir tane bu kısımda. Bir de şöyle arkadan da görünsün diye bir tane bu kısma yerleştirdim. Şöyle yakından gösterelim çiçeklerimizi. Gerçekten çok tatlı oldular. Arka kısmına da bu şekilde iki tane yerleştirdim. Şunlar çiçeklerin kabarcıkları ama üzerimize giydiğimizde gayet şahane duruyor. Şöyle bakın arkadan da yine bu kol, kolun arka kısmındaki detaylar görünecek. Evet, bir projenin daha sonuna geldik. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir farklı projede görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.